Evet arkadaşlar.
Yapma eylemimizin ikinci gününde Kadıköy Rıhtım Meydanı'nda güzel bir havada. <laughs> Umarım sesimizi duyar, bakanlık çalışanları duymazsa bizim eylemimiz devam edecek. Daha da büyüyecek. Biz burada olanlar değiliz yalnızca biliyoruz. Buraya gelemeyen arkadaşlarımızın dün de söylediğimiz gibi gönülleri bizimle birlikte.
Bizler aile sağlığı merkezinde koruyucu sağlık hizmeti vermek istiyoruz. Bu yeni yönetmeliği yapan bakan ticarileşme zihniyetiyle hazırlamıştır. Fakat ne biz ticarethaneyiz ne de hastalarımız müşteri. Sağlığını tehdit eden aşı karşıtlarına hiçbir yaptırım uygulamazken, çocuklarımızın sağlığı için aşı kanunu çıkarmazken, aile aşı yaptırmadığı için bizlerin maaşını kesiyor.
Hatta halkımızın tamamen sağlığa ulaşımını engelleyeceğini tam yıllardır dile getiriyoruz ve bunun için de mücadele ediyoruz. Evet, bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda zaten şu andaki devlet hastanelerinde bu sağlıkta dönüşümle birlikte artık halkın sağlık alma hakkı tamamen ortadan kalkmışken bir de ASM'lerde artık sağlık hakkına ulaşamayacaklar. Bizler yıllardır sağlıktaki bu özelleştirmenin, bu ticarileştirmenin ölüm getireceğini de ifade ettik. Ve nitekim kamuoyunu da uzun bir süre meşgul eden Yeni Doğan çetesiyle birlikte aslında bu özellerin denetlenmediğini de gördük. Kamu hastanelerine yatırım yapmayan bir iktidar var karşımızda. Sağlık sistemini tamamen özelleştirip rant alanına çeviren, burada para kazanmayı hedefleyen, hastaları müşteri olarak nitelendiren bir iktidar var karşımızda ve onların karşısında da hem sağlık hakkı, hem toplumun sağlık hakkını savunan hem de sağlık emekçilerinin haklarını savunan bir örgütlü güç olarak buradayız. Bu yönetmeliğe karşı her zaman mücadele etmemiz gerekiyor. Ama aynı zamanda halkın da kendi sağlık hakkını özellikle bizimle birlikte mücadele ederek savunması gerekiyor.
Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa!